Bana diyorlar ki şu havalara bak. Sanki trilyonu var. Bekva. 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 Bu da ejderhası olan kızlara gelsin. Hava çok sıcak Gölge bulalım Tüm stresleri de artık bir sallalım Bu sıcakta biz anca Yatalım Bu... Evlenmek istiyor musun oğlum? <laughs> utanma utanma Evlenmek mi istiyorsun sen? <laughs> sen evlenmek mi istiyorsun oğlum? Ama sana kötü bir haberim var Şimdi seni kısırlaştırmaya götüreceğim ben sıçacağım ejderhanıza. Başka da bir şey demiyorum. Yeter lan. Diyorlar ki ejderhanız var, ejderhanız var. Diyorlar ki bokunuz var. Ağzınızın üzerinde. Hadi start. Geri zekalı seni. Ben sana demedim mi kilo vereceksin diye. Ha? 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 9 yabancı dil bilen Ugandalı Jennifer mutluluğu Adıyaman'da buldu. Mutluluğu bırak Adıyaman'ı nereden buldun amına koyayım? Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok besin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor. <laughs> Padişah demiş ki bu maymuna mı deli oluyorsun sen? Hani o kadar çirkinmiş ki Leyla. Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak. Merhaba ne yapıyorsun? Kahve yaptım da Muhtar Bey süt sağacağım. İyi de o boğa. Boğa mı?